İnsan olmak istersen gaflet perdeni kaldır. Beyni çöplük olanın kokuşması doğaldır. Dünyayı amaç bilmek şirke varan gaflettir. Oysa dünya bir araç, amaçsa ahirettir. Kibir her kıvılcımı bir yangına döndürür. Onu ancak tevazu denizleri söndürür. Ben zenciyim diye mi bu alaylı gülüşün? Sen boyayı bırak da boyacıyı bir düşün. Kur'an'ın sözü kaldı, özünü yasakladık. Sözüne de yıldızlı kılıflarda sakladık. Beyin var şaşırsa da yolu bulur zamanla, beyin var içi boştur doldurur samanla. Ne kadar rütbe taksan kütük yine kütüktür, tornadan çıkan zurna hiç değilse düdüktür. Kafatası tortular sanma kolay süzülür, kin ve nefret buzları Kur'an ile çözülür. İnsan olmak bilincin bilincinde olmaktır, her hücresi Allah'a teşekkürle dolmaktır. İnsan olmak yarayı adaletle sarmaktır. Kendini yargılarken kılı kırka yarmaktır.